Herkese merhaba. Antrenmanın hareketlerini anlatmak ve göstermek için kaydı açtım. Arkadaşlar 4 tane hareketimiz var. Bu 4 hareketi kolay versiyonları ve püf noktalarıyla anlatacağım ve hemen antrenman kaydına geçeceğim. İlk hareketimiz sandalye üzerinde. Önce gösteriyorum, sonra yavaş yavaş anlatıyorum. Siz de lütfen karşıma geçin, hareketleri deneyin. Oturtturun. Şimdi yavaş yavaş anlatayım. Birincisi sandalyemize dönük. Ellerimi koydum. Üstünde başlıyorum. Bir, dümdüz olmaya gerek yok. Dirsekler, dizler biraz bükülü ama çok değil, çok az bükülü. Kalça arkaya bakıyor ve sırtımda düz. Yani sırt böyle değil, düşecekmiş gibi değil, yukarıda. Korkmayın, emniyetteyiz burada. Şimdi yere parmak ucumla dokunacağım ve yukarı geleceğim. Dokundum, gel. Yaylanıyorum orada. Dokun, gel. Dokun, gel. Burada dikkat etmeniz gereken, burada parmak ucu durmuyoruz. Taban yerde, yere parmak ucu dokun, gel. Dokun, gel. Yavaş yavaş gösteriyorum. İt kendini. İt yerden gel. İt, gel. İt, gel. İnanılmaz kalçanın altı ve bacakları çalıştırıyor. Bu ilk hareket. Geldim ikinci harekete. Kenara koyayım. Kolay versiyonu yok. Herkes yapabilir. İkinci hareketim. Önce göstereyim hızlıca, sonra anlatacağım. Şimdi burada yine kalçanın tüm bölümleri kalça altını çalıştırıyoruz. Aynı zamanda da geri giderken biceps, öne giderken triceps, kol arkası, sarkan kolları çalıştırıyorum. Öncelikle dizleri aç, bir minder kadar. Minderiniz, yastığınız kalın olmasın. Hatta neyi kullanın biliyor musunuz? Bahçe mobilyaların üstünde olur ya, sandalyelerin üstünde ince. Onu kullanın veya matınız kalınsa kullanmanıza gerek yok. Açtım dizleri. Ayaklar böyle değil. Bırak kendini. Geri giderken Burada oturmuyorum. Oturacak kadar iniyorum. Açıyorum kalçayı. Oturacak kadar indim ve sıktım. Gel, geri ver kalçayı. Öne doğru sık. Geri, triceps. Geri giderken kollarını kendine çek. Bu kolları biraz karıştırıyorsunuz. Karıştırmayın. Kolay versiyonunu da göstereceğim. Geri giderken kolları kendine çek. Öne giderken it geri. Burada trisepsin çalışması için vücuda yakın gitmesi lazım. Hatta yumruklarını sık, ağırlığın yoksa sık. Gel, kalça. Geriye gidiyor ama oturmuyorum. Ve öne sık. Deneyin benimle birlikte. Kalçayı geriye ver. Açılsın. Oturma ve sıkarken trisepsi bas. Gel biceps, triceps. Biceps, triceps. Burada dediğim gibi en önemli nokta topukların üstüne oturmuyoruz. Kalçanı açabildiğin kadar açtın. Sırtın düz, önde değil. Sırtım düz. Önümde yine bir duvar var. Ve bu hareketi çok hızlı yapmaya çalışmayın. Yavaş, hissederek, kasın açıldığını hisset, kapandığını hisset, hissederek yapılması gereken bir hareket. Kolay versiyonu da kolları karıştıranlar için aslında kolay versiyonu. Ağırlığı olmayanlar ağırlıksız da bu kol hareketlerini yapabilir. O zaman baktın ki karıştırıyorsun. İlk önce adapte olamadın. Birleştir ellerini. Aç. Sık. Kalça. Sık. Ve üçüncü hareketimize geldim. Üçüncü harekette biraz yanacağız, söyleyeyim. Yakıyoruz. Dirseğimi koydum. Önce hızlıca göstereyim, sonra anlatayım size. Bunu 20 saniye yapacağız. Ben ayarlayacağım. Siz merak etmeyin. Şimdi burada anlatıyorum. Birincisi çok önemli. Dirsek yukarıda değil, içeride değil, omzumun altında yerleştirdim. Alttaki dizimi büktüm. Üstteki yerde kendini kaldır. Şimdi dümdüzüm. Önümde duvar var, arkamda duvar var. Dümdüzüm. Burada durmak kolay değil, anlıyorum sizi. Çünkü yan karın kasları ve en önemli yer neresi biliyor musunuz? Hani buraya nasıl ulaşırız hocam dersiniz hep. Bu arka simit. Bu harekette çok güzel çalışıyor. Önce zor versiyonunu gösterip sonra kolayı göstereceğim. Yüksel.
Elini kaldırdın. Şimdi kalça yere iniyor, kalkıyor. Değmesine gerek yok. Bacak ve kalça iniyor. İn, kalk, in, kalk. Yer, gök, yer, gök. Böyle. Dümdüz, dümdüz. Yani öne geriye değil, dümdüz. Şu anda bile dayanılacak gibi değil. Gerçekten çok çalıştırıyor. Bunu yapıyoruz 20 saniye. 20 saniye zor gelirse arada dur, devam et. Arada dur, devam et. Şimdi kolay versiyonunu gösteriyorum. Yine dirseği omzun altına koydum. Yine kalktım. Buradaki tek fark, elimi yere koydum. Buradan destek alıyorum ve burada çalışmaya başla. Eğer dirseğiniz acırsa altına yastık koyun. Burada saydırmaya başla. Dayan burada. İn, kalk, in, kalk, in, kalk. Yoruldun. Bekle biraz. Tekrar. 20 saniye bu şekilde geçireceğiz, tamam mı? Arkadaşlar hissedeceksiniz. Doğru yaparsanız çok güzel çalıştırıyor. Bu da 3'tü. Şimdi 4. hareketimiz. Şimdi bu hareket çok kolay görünüyor değil mi? Ama size nasıl doğru yapıldığını anlatınca hareket kasları çalışma noktasına gelecek ve aslında çalışan noktalarla zorlaşacak. Önce normal versiyonunu gösteriyorum. 1. Her zaman planka gelirken eller omzun altında, ayakları kaldır, parmak uçlarını çek kendine, dümdüz oldum. Bu değil. Bu değil. Dümdüz oldum. Şimdi dizler nereye denk geliyorsa oraya bırak. İşte şimdi işler zorlaştı. Siz bazen ne yapıyorsunuz? Dizleri yere koy diyorum. Bu. Ama dizlerim oraya denk gelmiyordu. Şu anda karın kaslarım pasif. Ne yapacağım? Şimdi dizlerim nereye denk geliyorsa oraya bırak, burası. Yani bu değil. Yavaşça bıraktım. Burada triceps çalışıyorum. Dumbbell aldım. Vücuduma yakın. Çek, çek, yakın çek. Dirsek yukarı. Dirsek yukarı. İki tane çek, diğer tarafa geç. Burada çalışmaya başla. 40 saniye konsantre ol. Burada başla. Şimdiden bir seti yaptım. Şimdi dumbbellsız kolay versiyonu gösteriyorum.
Yine aynı şekilde plank pozisyonu alın. Dümdüz oldun. Dizleri bıraktın ve dirseğini çek. Çek. Diğeri. Çek. Çek. Burada en önemli nokta vücuduna yakın. Yakın. Bırak. Yakın. Yakın. Bırak. Yakın. Yakın. Bırak. Dirsek yukarı. Bu da dördüncü hareket. Bu harekette plank hareketi çok güzel ve çok önemli bir hareket. Neden? Çünkü aslında genelde spor yapmayanların bilmediği bir şey var ki bu hareket, plankta durduğumuz hareketler karın kasını mekik kadar belki daha iyi çalıştırır. Biz kombinasyon yapıyoruz biliyorsunuz. O yüzden karın kası ve trisepsi kombine etmiş olduk. 4 hareketimiz var. Kolay versiyonları gösterdim. Antrenmana geçiyoruz. Antrenmanda görüşürüz.